O benim.
Hayır, benim.
Aa, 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 aa,
Bu oyuncağı ben alıyorum.
Aa, hepsi senin suçun.
Senin suçun.
Ha?
Aha, gülümse.
<laughs> Sonsuza kadar kankayız.
<laughs> Evet.
<laughs>
Oh, selam kardeşim.
Chris, dikkat et.
Oh,
Of.
ah, affedersin Lily. Ha? Yardımcı olabilir miyim?
Tabii.
Oh, elbette.
Ne?
Sen iyi misin?
Ah, teşekkürler Chris.
Ne? <laughs> Ya kankama feda olsun.
Paylaştığın için sağ ol. <laughs>
Ha, ha, Casey. Ha, onu etkilemeliyim. Ha, pardon kanka.
Hey!
Affedersin, pardon. Aha.
Hey!
Casey sevecektir. Ben hazırım Casey.
Beğenmez.
Olamaz. Yoksa süper güçlerim mi var? Oh, hayır.
<laughs> Kardeşim, her zamanki gibisin.
Oh.
<laughs>
Selam Casey.
Beni güldürüyorsun. Casey, hadi gidelim.
Al.
La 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 la. Oh! Bugün ondan kurtulmalıyım. Oh. <laughs> Al bakalım.
Oh.
Annem çıkarken çöpü atsın dedi.
Ah, niye hep ben atıyorum? Çıkarmayacağım.
Selam Casey.
Nasıl ama?
Harika.
<laughs>
Casey.
<laughs> Bir saniye.
Hey, Lily. Ha?
Bir süre bizi rahatsız edemez. <laughs> Kızlar gecesi.
Aa, evet.
Evet.
<laughs> Vay canına.
Evet.
Oh, vay.
Vay.
Bu benim gelecekteki sevgilim.
Vay.
Casey.
Bak.
Oh.
Lily.
<laughs> Vay.
<laughs> Vay.
Evet. <laughs> Aa, o ses de neydi?
Casey.
Bir saniye.
Ha? Hey. Bu hiç adil değil. Ha? Ha? Ah. Ah, ah, oh, ah. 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 Ah, oh. Oh. Ah, oh. Ah, ha. Hemen geliyorum Casey. Ah, ah, sıkıştım. Ah, ah, ah. İçeri giremiyorum.
Oh.
Aa, bu kızlar bucak acıtıyormuş. Evet, bir tane daha. Casey.
Oh.
Ah.
I'm perfect and I know that. I am perfect, don't you forget. I'm perfect and I know that. I am perfect, don't you forget. Open up, give them a smile, your heart knows what to do. Then your soul, there is a style. You see me, I see you. I don't need my makeup on to feel it. No, no, no. Come on, let your fear be gone and heal it. Go, go, go.
Şimdi görürsün.
Just let it be.
Ha? Ah.
I'm beautiful.
Ha. <laughs> Kardeşim.
Of.
Casey. Casey.
Ay,
Hey, Chris.
Sen iyi misin?
evet.
Casey.
I'm perfect and I know that. I am perfect, don't you forget.
Ha?
Aa.
Oh, oh.
Ha? Hey, ben de buradayım.
<laughs>
Casey.
Benimle randevuya çıkmak ister misin?
Ah, evet.
Ne? Randevu mu? Pekala, siz şimdi görürsünüz.
Benden hoşlanmasını nasıl sağlarım? Oh, buldum. Lily.
Aha.
Meraktan soruyorum. Casey ne tür erkeklerden hoşlanır?
Oh, sporculardan. <laughs>
Sporcu mu? Oho. Ha? Ah. Ha? Ah. Video çek. Video çek. Ah.
Pekala.
Ah. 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 Ha? Ah. Oh.
<laughs>
Ha? Ah. Şuna bak. Ah. Ah.
Oh, harikasın.
Ha?
Daha iyisini yapabilirsin.
Ah. Ah. Daha iyisi mi? Bence de. Ha? Ah. Ah. Şimdi diğer parmaklar. Ah.
Oh, oh.
Ah. Ah.
Bunu kaydetmeliyim.
Ah. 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 Çektin mi?
<laughs> Evet. <laughs>
Ah. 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 Hadi göster. Ha? Ah. Ah. Bunu Casey'e mi gönderdin?
Ver şunu.
Ah, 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 bekle. Ah, ah.
Onu aklından bile geçirme.
Ah, ah. Ah, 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 ah.
Tüh. <laughs> Ben kazandım. <laughs> Be. Ne? Aa, kardeşim ona kafayı takmış. Aa, bu kadarı da fazla. Aa, aa, ha, aa, ne? Of, kafayı yemiş. Aa.
Odamdan çıkar mısın?
Ha, aa. Ne? Bunda da mı var? Asıl sen çık.
Ah, ah. Ah, ah, oh.
Oh, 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 ah, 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 oh, oh, ah, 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 ha?
Aman tanrım, bunu sen mi yaptın?
Ah, ah, ah.
Hey!
Evet, ne olmuş yani? Ah, hadi gel Casey.
Aa, bu konuda endişelenmeli miyim? Aha, selam Casey.
<laughs>
Oh, beni terk etme. <laughs> Olamaz. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Ah, sadece rüyaymış.
Acaba Casey hangisini daha çok beğenir? Ha?
Aha. Klasik kıyafetleri seviyor, spor kıyafetleri sevmiyor. Görev başlasın.
Ha?
Hey!
Oh, oh, ah.
<laughs> Neyi sevdiğini biliyorum.
Ha, ah, oh, oh. Ah.
Harika oldu.
Hmm. Hmm.
<laughs> Evet.
Ah.
Başka ne olsa?
Öğretmenim, çiçeklere alerjim var.
Aha, çiçekler. Ha?
Aa, teşekkürler kardeşim.
<laughs> Oh, bunlar işe yarar. Hey!
Ha, a, a, pekala.
Zeki erkekleri sever. Ve iletişimde kalalım.
Hmm.
Aha.
<laughs> Seni ararım.
Evet.
Hmm.
İyi şanslar.
Ah. Ah, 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 ah.
<laughs>
Ah, selam Casey.
Selam.
Bunlar senin için.
Oh, teşekkür.
<laughs>
Affedersin, çiçeklere alerjim var.
Özür dilerim. <laughs> Bir saniye. <laughs> Lily.
Arkandayım.
Ha, Lily, ne yapıyorsun?
Bunu sipariş et.
Oh, teşekkürler.
Teşekkürler.
Oh,
Oh, ne seçsem bilemiyorum.
ben neyi seveceğini biliyorum.
Bu en sevmediğim yemek. Oh. <laughs>
Çok sevdin değil mi?
Pekala. Hemen geliyorum.
Casey, seni bekliyorum.
Son plan. Oh.
Efendim?
Affedersiniz, özür dilerim.
Oh, oh.
Oh.
Affedersiniz.
<laughs> Gönder. Ha?
Oh, Chris? İnanamıyorum.
Ah, Casey.
Bunu nasıl yaparsın?
Neden?
Beni bir daha sakın arama.
Hepsi acı yemek yüzünden miydi?
<laughs> Budur. <laughs> Unut gitsin. <laughs> Buldum. <laughs> Casey, hadi oje sürelim. Ne dersin? <laughs>
Olur.
Çok güzel oldu. <laughs> Ne yapıyorsun? Zavallı Casey. En son planımı kullanma zamanı geldi. <laughs> Casey şuna bak. <laughs> Sen de denesene.
Olur.
Casey. Of.
Casey.
Bak Chris, en sevdiğin. <laughs>
Oh.
Onları Casey ile yemiştik.
Of, ne yaptım ben? <laughs> Christopher Adams, Casey Smith. Lütfen müdürün odasına gelin. Hemen. Oh.
Müdürün odası mı? İkinci katta olduğunu sanıyordum. Heh.
Ha? Burası mı? Neyse. Ne? Sen mi?
Ha?
Bunları sen mi yaptın?
Ne? Ben de az önce geldim. Burayı müdürün odası sandım.
Yalan söylüyorsun.
Oh. Casey, Casey sakin ol. Ben de az önce geldim.
Millet, aslında benim yüzümden ayrıldınız. Ama
Ha?
Ne?
şimdi sadece barışmanızı istiyorum. Harika bir çiftsiniz.
<laughs>
Lütfen beni
Ya biz de
Ya biz de
affedin.
üzgünüz.
üzgünüz.
<laughs>
Son yedim, bu yedim. Öne cips.
Evet.
Teşekkürler Lili.
Teşekkürler Lili.
Sizi seviyorum çocuklar.
Sadece erkekler girebilir.
Sadece erkekler girebilir.
Hey dostum, sana bir sihir numarası göstereyim mi? Vay. Ne kız ama. Sihir numaralarımı umursadığına şaşmamalı. Belki de büyük annem haklıdır. İçeriye girip bu durumu netleştirmeliyim. <laughs> Aynen.
Ah, tüh. Bekle Lili. <laughs> Neden böyle olmak zorunda ki? <laughs> Ağlama kankacığım.
Telefonumu çaldılar. İmdat, imdat.
Merak etme, ben şimdi onu yakalarım. Sağ ol dostum. Rica ederim.
Aha, teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Bu çok kolay oldu.
Iy, aa, sanırım hırsız yüzünden çok fazla terlemişsin.
Peki telefon numaranı alabilir miyim?
Olur.
Oh, teşekkürler. Oh, oh, oh.
Görüşürüz o zaman. Aa.
Of. Aha.
Aa! <laughs> İmdat! Vay! İmdat! Ah!
Çok etkilenmiş gibiydi. Oh. Kızlar tatlıyı sever. Vay, bu benim için mi? Oh. <laughs> En azından biri mutlu oldu.
Ah Mary, acil durum. Fazla tamponu var mı?
Benim var.
Cidden mi? Aa, versene o zaman.
Aa, bir saniye. Tamponum var mı?
Ay.
Tamponum var mı? Öf. Tamponum var mı?
<laughs> Hey!
Al bakalım.
Aa, teşekkürler. Sen de tamponun ne işi var peki?
<laughs>
Tamam. Alo, bir pizza lütfen. Ha? Ne kadar da hızlı.
Gonna be mine, I'm gonna win your heart. I'm gonna do what it takes, no matter how hard. You be mine, and you know that.
Aa!
I bring your letters and fix your sink. I'll be around for anything you need. You be mine, and you know that. We'll be a couple, the best in the world.
Ha.
Ne haber Lili?
Bu ses de ne? Aa, vay! Sen de içine kapanık birisin demek. Çok ortak noktamız var.
Ah.
Bekle. Şunu oku.
Evet. Aa!
Evet! Lily, benimle çıkmak ister misin?
Neler oluyor? Ah, ya bu çok tatlı. <laughs> Tamam. <laughs>
Ha, Acaba randevumuzda nasıl bir şey giysem?
Oh, look at me, I'm a hottie. So cute, so cool, so naughty.
Bu da ne? Vay, bu kıyafet çok can yakacak. Wow, ne haber?
Kanka, neden böyle garip giyindin ki? Hadi partiye gidelim.
Gelemem dostum. Randevum var. Ah.
Teşekkürler.
Peki ne yemek istersiniz?
Bilmiyorum. Ben pek aç değilim.
Hiç çekinme, canın ne isterse söyleyebilirsin.
O zaman bundan, bundan, şundan, biraz şundan, biraz bundan, bundan, şundan, bundan, bundan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı. Peki ya siz ne alırsınız?
<laughs> Su alabilir miyim?
Hemen geliyorum.
Tamam. Hadi ama. Evet. Bu da kimin nesi? Ve neden ona tatlım diyor? <laughs>
Beni özledin mi?
Hayır.
Of, ay.
Aa!
Oh. Oo, elbise sana çok yakışmış.
Aa, teşekkürler.
Yeter.
Ha? Ne yapıyorsun sen?
Sen üşüme istemiştim. Ne haber dostum? Merhaba.
Oo. <laughs> Ha?
Ellerini dezenfekte et lütfen.
Ne yapıyorsun? Of of. Tamam.
Teşekkürler. Harika zaman geçirdim.
Evet, ben de.
Beni öpmeyi mi yoksa dirseğini yalamayı mı tercih edersin?
Ha?
Bekle.